Şimdi yakıt hortumumuzu değiştireceğiz. Üzerinde gördüğünüz gibi çatlaklar oluşmuş. Ardından mavi kapağı çıkarıp benzin hortumunun içerisindeki basıncı alacağız. Şöyle püskürmesin diye şununla beraber şöyle tam sibop gibi oraya bastırıyorum. Bakın. Şöyle aldık. Asıl kelepçeleri her zaman koruyoruz, muhafaza ediyoruz. Bunu buradan çıkarıyoruz. Evet, akmaması için altına koyuyoruz dinamoyu. Evet. Bunu da buradan çıkarıyoruz. Şimdi şu kelepçeleri çıkarıyorum. Bununkini de. Sonra yeni hortumun boyunda onu kesiyorum. Evet. Şunu buraya takacağız. Önce şuraya bir sokalım. Arkasından destek vererek, yani şurayı şöyle destek vererek buradan bunu itmeye gerekiyor. Şu kırılabilir. Şunlar şöyle yukarıda duracak şekilde takıyoruz. Bunu da aynı şekilde böyle. Yani şu şekilde ki tornavida vesaire iyi çalışsın. Evet, yani maksimum 25 santim burada yeter arkadaşlar. Diğerini elle.
Benzin sibop kapağını taktık. Mavi olan hortumu taktık, sıkıştırdık. Arada bir bunları da denetleyeceğiz ki olur ki gevşeyen olur, tam sıkamamış oluruz vesaire. Şimdi çalıştıralım arabamızı. Evet, şimdi çeviriyorum.